Hepinize merhaba. Biliyorum beni görmediniz, fark etmediniz. Sesimi çıkarmasam bir sürede fark etmezdiniz tahminimce. Hepinize merhaba. Hazır serilerimiz bitmişken, o ben de oynayacak oyun bulamamışken, çok sığ bir adam olduğum için, hiçbir oyunu beğenmediğim için, dediğim gibi oynayacak oyun bulamamışken ne yapalım, bir vlog çekelim dedim. Eren'le Tren'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Tam burada efekt girmesi lazım ama tabii kim uğraşacak o efektlerle? Gibi efektler girmesi lazım. Fakat dediğim gibi kim uğraşacak o efektlerle? Mamını mamını mikrofon show. Ve karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün hiçbir şey yapmayacağız. Söyleyeceğim hiçbir şey yok. Sadece çok merak ettiğiniz, çok gelen, en çok gelen hop havada. Sonra tüyler önünden geçiyor. Kameranın bana diyorlar ki tüy ağzına kaçtı. Yok öyle bir şey. O tüyler geçip gidiyor. <coughs> Sanırım tüy yuttum. Görünmeyince ben konuştuğum için benim ağzımın kaçtığını sanıyorsunuz herhalde. Neyse, nefes nefese kaldım. Dediğim gibi bugün size yani en çok sorulan iki soruyu cevaplayacağım. Daha fazlasını cevaplamak isterdim fakat imkanım yok. Sesleri geldi mi az önce? Dur bakayım. İlk soru, Jax ne yapıyor? Hemen alıp geliyorum. Oh, Jax'i unutmuşum. Biraz hızlı gidip gelme. Hemen Jax'i alıp geliyorum. Jax! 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 Geldik. Kendisi gördüğünüz gibi gecelerin koruyucusu, kötülerin yargıcı, şehrin bakıcısı. Sonuncusu hiç olmadı. Ama gerçi bu tipe de Allah ben senin suratına ölürüm. Kameraya bak. Jax, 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 Jax. İşte gördüğünüz gibi tam bir takım olmadık mı? Geceleri terör estiriyor sokağa. Terör estirmiyoruz. Kötülere terör estiriyor. Jax'imiz çok büyüdü. Sizden dediğim gibi gelen en çok soru. Jax ne yapıyor? Jax ne yapıyor? Jax aşırı büyüdü. Jax çok iyi fakat Eren iyi değil. Neden? Gözlerimin altı çöktü. Hello son Mortal Kombat videolarında sebebi kim? Tabii ki Jax uyutmuyor. Dur oğlum. Çok çok bağırıyordu sırf nazdan. Allah. En son gördüğünüzde kulakları bile yoktu. Kulakları basıktı böyle. Kulakları çıktı. Ayrıyetten görüyor musunuz bilmiyorum. Yani görür müsünüz? Dur oğlum dur. Dişleri de çıktı. Minnacık dişleri. Dur onları göstermem lazım ya. Bakayım görünüyor mu? Görünmüyor. Neyse, fokusu değil kamera oraya. Jax'in dişleri de çıktı. Emmeyi bıraktı. Daha benim uçuğum geçmedi ama Jax'in dişleri çıktı dediğim gibi.
Gayet rahat, gayet güzel. Bu saate kadar hastalanmadı. Bu saatten sonra hiçbir şey olmaz Jax'e. Taş gibi maşallah, gördüğünüz gibi. Bütün gece beni uyutmuyor. Tek yaptığı şey bu. Beni uyutmaması. Çünkü gece gelip oramı buramı. Bir de şeyle çok iyi anlaşmaya başladılar. Yeti ile ikisinin de yaşlar yakın ya birbirine. Aynı jenerasyon oldukları için çok iyi anlaştılar. Bütün gece yatakta oyun oynuyorlar. Ben normalde Jax'i bazen aşağı koyuyordum. O gidip orada kendine yatacak bir yer buluyordu. Ama nasıl öğrendiyse bu pisliğin bir de kimsenin karşı çıkamayacağı tırnakları çıktı. Yatağa tırmanıyor. Geliyor Yeti ile birlikte. Yeti zaten devamlı kafamın yanında yatıyor. Bunlar birbirini bir buluyor. Eren'e uyku yok. Eren aman sabahlar olmasın, krizlere girsin. Ağızdan yani emzirerek beslemeye devam ediyoruz. Şu an emzirmek isterim fakat daha yeni emzirdik. O yüzden karnı da tok. Neden bağırıyor hiç bilmiyorum. İlgiye ihtiyacı var ya da saldır oğlum. Saldır küpeye. Bana mısın? Ne yapıyorsun? Dur bakayım ne yapıyor, birazcık izleyeyim Jax. Bak görüyorsunuz değil mi? İşte böyle alt ediyoruz suçluları. Jax'i önden gönderiyor. <laughs> Allah boynumu çizdi. Bunu hallediyoruz. Şimdi ikinci bir soru. Şu an evde karantina var. Neden karantina var? Çünkü herkes... Ama o kılların arkasında meme yok. O saçların arkasında meme yok. Jax. Jax yine yanlış yerlerde dolanıyor. Bak bu sefer kafamda uçuk çıkaracağım. Sonra gideceğim tövbe yarabbim beyin uçuklamasından. Dur bakayım ses gelecek mi? Çok çok emiyor şu an. Gelmeyecek. Neyse. İkinci bir soru. Şu an dediğim gibi evde karantina var. Her yer kapalı. Ben zaten normalde bir saat önce çekmeye başlayacaktım bu vlogu fakat Butters. Butters'ı aşırı merak ediyorsunuz. Butters çünkü ne zamandır ben şu Jax'i bir yere bırakayım da bunlar Ygritte'le takılsınlar. Ygritte'i de göstereyim. Gel kızım. Ygritte hele kocaman oldu. Ygritte bunun annesi gibi bütün gün yalıyor. Ygritte bir tek kendi keyfiyle gelirse gelir. Yoksa onun dışında hiç kucağa gelmeyi sevmiyor. Butters çok soruyorsunuz. Butters nerede diye. Butters görünmüyor. Bu arada ta South Park videolarını çektiğim zamana giderseniz Butters'ın ilk eve geldiği hali görürsünüz. Büyük ihtimal şu anki Jax boyutunda falan da ama tabii tüyleri çok uzun olduğu için daha baya baya farklıydı Jax'ten. Şimdi ben bir Butters'ı da alıp geleyim. Butters! Heh. Efendim? Söyle. Tamam dur. Sakin sakin. Butters çok... Dur elleri... Butters çok yabanileşti. Çok eve gelmiyor. Geldiğinde de mama yiyor. Anam. Vallahi Outlast. Butters ne yapıyorsun kızım? Butters dana dana, koca bir dana, koca bir dana bebek, gördüğünüz gibi hiç gelmiyor. Böyle en çok sorduğunuz, merak ettiğiniz iki soruya cevap verdim. Butters iyi, Jax ondan da iyi. Tek bundan kötü çıkan, kar etmeyen benim. Neden? Gece uykusu yok. Eren uyumasın ne olacak? Eren uyusa ne olur? Uyumasa ne olur? Bu kadar söyleyeceğim bir şey daha var. Son eskiden <coughs> Sanırım tüy yuttum. Eskiden kanala biliyorsunuz zaten çok da cevap da verirdim. Ben kanala çok kötü yorumlar gelirdi. Allah'tan onlar artık o kadar çok azaldı ki uzaklaştılar ama çok rahat ettim. Ama asıl söylemem gereken bu değil. Sizden o kadar güzel, o kadar destekleyici, yani o kadar teşvik edici, masayı kırmadan çocuklar, o kadar teşvik edici, o kadar güzel yorumlar geliyor ki yani ben onları okudukça, tamam hala hani bazen arada çıkabiliyor ama ben onları okudukça inanın yani dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Yakın zamanda şey planım var. Uzun zamandır var bu planım. Yaklaşık bir 5 aydır ben gidip postaneden posta kutusu alacağım. Ama alamadım bir türlü. Onu size vereceğim. Çünkü bana çok geliyor. Sana şunu göndermek istiyor, sana bunu göndermek istiyor. Özellikle çizdiğiniz resimler, fotoğraflar olsun, elden göndermek isteyenler çok var. Onun için gidip postaneden bir posta kutusu alacağım. İnşallah. Bugün sözde gidecektim. Dün akşam söz vermiştim gece yatarken kendime. Ama dün gece de işte bunlar beni uyutmadığı için ben sabah çok nazlı kalktım. Ama nasıl da hızlı yine bağladım cezaya. Yakın zamanda onu da halledeceğim. Onun da adresini size veririm. Göndermek istediğiniz resimlerinizi, çizimlerinizi, isterseniz mektup gönderin. İstediğinizi ona gönderebileceksiniz. Bu kadar. Bugün oyun yok. Ne yazık ki yok. Çünkü oyun bulamadım. Bir süre belki cesaret edersem korku oyunu çekmeyi planlıyorum. Bu kadar. Canlı yayın günlerimi de söyleyeyim. Hala çünkü çok soran oluyor. Çarşamba, cuma, cumartesi. O günleri de değiştirmeyi düşünüyorum ama saat 21'de gelirseniz canlı yayınları izlersiniz. Benden bugünlük bu kadar. Çok hızlı bir bitiş oldu. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben de iyi bakayım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.